Merhaba arkadaşlar. Ötv muafiyeti üst limitinin arttırılmasına az bir süre kaldı. Şu an aslında düşüncelerde ne varsa limitlere de o yansıyacak. Bundan dolayı konunun takipçisi olduğumuzu belirtmek ve konuyu sıcak tutmak için yeni bir organizasyon yapmaya karar verdik. Bir kesim ötv muafiyeti üst limitinin yeniden değerleme kapsamında olacağını ve bu değerlerin dışına çıkılamayacağını belirtse de işlerin böyle olmadığını Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın en yetkili ikinci ismi geçen ay belirtti. Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı Cengiz Yavilioğlu, şu an satılan dört araçtan birinin engelli indirimi ile satıldığını ve bu konunun çok suistimale uğradığını söylemişti. Açıkçası Ocak ayında yapılacak olan ötv muafiyeti üst limitinin fazla yükseltilmemesi gerektiğinin ve yeniden değerleme oranının pek de kale alınmayacağının sinyalini vermişti. Devletin yeni memur zamları, E Y T ve seçim dolayısıyla gider kalemlerinin çok yükseleceği dönemde en büyük üçüncü gelir kalemi olan Ö T V'de kemerlerin sıkılabileceğinin sinyali olabilir bu durum. Seçimler yaklaşırken, her kesim isteklerini alırken Türkiye'nin en büyük sivil toplumu olan engelli bireyler ve aileleri de istediklerini almak zorundalar. Bunun için birlikte hareket etmeliyiz dostlarım. Şu an ötv muafiyeti üst limiti olan dört yüz elli bin T L'den birkaç araç alabiliyoruz. Alabildiğimiz araçlar da piyasanın en kötüleri. Clio'nun, Taliant'ın altmış beş beygir boş araçları gibi. Engellilere Avrupalıların yüzüne bile bakmadığı bu kötü araçlar reva görülemez. Ortopedik engelliler için hiçbir otomatik araç ötv muafiyetine girmiyor bir de. Tüm bu handikapları aşmak için Ocak ayında ötv muafiyeti üst limitinin en az bir milyon T L olması gerekmektedir. Engelli bireyler bir yerden bir yere gitmek için ayakları yerden kesilsin diye bu kadar kötü araçları almaya itilemez. Engelli bireyler ve aileleri için geniş araçlar olmazsa olmazdır. İçine iki kişinin bile zor bindiği Kia Picanto'yu engelli aileleri ne yapsınlar? Birçok engelli birey araçlarının arkasına tekerlekli sandalyelerini koymak zorunda. Bunun yanı sıra felçli, yatalak engellileri olan aileler de geniş araç almak zorundalar. Bu bir lüks tüketim arzusu değil, gerekliliktir. Yetkililer suistimal var diyorlar. ötv muafiyeti üst limitinin fazla arttırılmaması gerekliliğini vurguluyorlar. İyi de siz bu suistimali pandemi döneminde zeytin bahçelerinde araç stoklayan ve engellilere araç satmak istemeyen markalarda da gördük. Onlara karşı bir önlem aldınız mı da limit güncellemesi için alıyorsunuz? Maalesef evinde engelli olmayan her Türk ailesi de böyle düşünüyor. Kardeşim engelliler de S U V araca binmesin diyenler çoğunlukta. Bu bize sunulan bir lütufmuş gibi düşünenler şunu unutmasın ki ötv muafiyeti engelli bireylerin en doğal haklarından birisidir. Çünkü sosyal devlet ilkesi gereği engelli bireylere pozitif ayrımcılık hakları tanınmak zorundadır.
Tanımayacaksanız o zaman sosyal devlet demeyeceksiniz kendinize. Avrupa'da ve dünyanın dört bir yanında engelli ailelerine sunulan imkanlara bakınca ötv muafiyeti bunların yanında hiçbir şey değil aslında. Ama bunu bile bize çok görenler var maalesef. Şimdi neredeyse hiçbir araç ötv muafiyetine girmiyor. Limiti altı yüz elli bin T L bandında tutarsanız yine araç alamayacağız. Hatta yedi yüz elli bin T L bile olsa alacağımız araçlar sınırlı olacak. Ocak ayında araçlara yansıyacak olan zamları da düşünürsek bu rakamların da hiçbir önemi kalmıyor. Yeniden değerleme kale alınır veya alınmaz ama bizim istediğimiz ötv muafiyeti üst limiti, altını çizerek belirtiyorum, en az bir milyon T L olmalıdır. on ay boyunca ötv muafiyeti üst limiti engelliler için kalksın diye organizasyonlar yaptık. Ama geri dönüşü olmadı. Anladık ki kaldırılmayacak. Bari istediğimiz rakama çekilsin ki bu tutar, istediğimiz geniş araçları alabilelim. Limitin arttırılmasının yanı sıra araç markaları da yakın markaja alınmalı. Bu limit arttırımı onlar için bir avantaja ve kar kapısına dönüşmemeli. Nasıl ki engelli bireyler Ocak ayını bekliyorlarsa maalesef markalar da yılbaşını bekliyorlar. Ne de olsa limit arttı diye araçlara aşırı zam bindirmek için. Devletimiz kesinlikle sıkı takibe almalı araç bayilerini ve haksız bir şekilde fiyatları aşırı şişiren markalara büyük cezalar gelmeli. Yoksa ötv muafiyeti üst limitinin artırılmasının da hiçbir önemi kalmaz. Bu sadece araç bayilerine yarayan bir uygulama olur. Devlet büyüklerimizden ricamız ötv muafiyeti üst limitinin artırılması ve bunun akabinde araç bayilerinin aşırı zamlarından piyasayı korumaları, bunun önlemlerini almaları. Hazine ve Maliye Bakanlığı ve Cumhurbaşkanı'na CİMER'den yazıyoruz arkadaşlar. Gerekli açıklama videonun açıklamalar kısmında mevcut. Onu da gönderebilirsiniz. Kendiniz de yazabilirsiniz, fark etmez. Sağlıcakla ve birlikte kalalım arkadaşlar.